Çünkü keneler konak bulabildikleri sürece hayatta kalıyorlar. Çok önemliler o yüzden. Kene koyabilirim. Yeni tespit edilen kene türü Haemaphysalis longicornis adında bir kene türü. Menşei Uzak Doğu, yani doğal olarak Uzak Doğu'da yaşayan bir kene türü. Özellikle Çin, Japonya, Avustralya gibi bölgelerde yaşayan bir kene türü. Ülkemize de bir şekilde gelmiş, ülkemizde varlığını tespit etmiş olduk. Bu kene türü invazif dediğimiz bir kene türü. Yani yeni bir bölgeye gittiğinde, ulaştığında o bölgede hızlı bir şekilde çoğalabilen bir kene türü. 2017 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmada bu kenenin ilk defa Amerika'ya girdiği tespit ediliyor. 2024 yılı sonuna kadar bu kenenin 20'den fazla eyalete yayıldığı tespit ediliyor. Kenenin şöyle enteresan bir özelliği var. Popülasyonunda erkeği olmadan partenogenetik yolla dediğimiz bir yolla çoğalabiliyor. O yüzden yayılma potansiyeli yüksek bir kene. Asya uzun boynuzlu kenesi diye geçiyor. Bunun nedeni de bizim palp dediğimiz parçalarının, yani bir ağız parçası gibi düşünebilirsiniz. Üzerinde boynuz benzeri bir çıkıntının olmasından kaynaklanıyor. İsmi oradan geliyor yani. Haberlerde şöyle çıktı, yani açıkçası ona da bir açıklık getireyim. İnsan üstünden geldi diye, insan üzerinden değil. İstanbul'da bir vatandaş köpeğinde çok yoğun kene enfestasyonu olduğunu söylüyor bize.
Biz de göndermesini ve inceleyebileceğimizi söyledik. Arkadaşımız bize keneyi gönderdiğinde üzerinden 100'den fazla kene çıkmıştı. Hatta biraz daha fazla olabilir. Bu keneleri incelediğimizde daha önce ülkemizde varlığı bilinen, yaygın olan Ixodes ricinus türüne ait keneler olduğunu gördük. Yine Rhipicephalus sanguineus türüne ait keneler olduğunu gördük. Ama yaptığımız çalışmada bir miktar kenenin, yaklaşık 9 dişi 11 tane nimfin ülkemiz faunasına ait olmayan, ülkemizde daha önce varlığı bilinmeyen bir keneye ait olduğunu tespit ettik. Hemen dünya literatürünü taradık. Önce Afrika'dan bize kuş göçleriyle çok kene gelebiliyor. Önce bu Afrika türlerine baktık. Daha sonra özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu kene istilasını da duyunca bir onları da karşılaştıralım falan dedik. Daha sonra örneğimizin morfolojik olarak Haemaphysalis longicornis, yani sizin Türkçe tabiriyle Asya uzun boynuzlu kenesi dediğiniz kene olduğunu tespit ettik. Biz bu teşhisi doğrulamak da istedik. Yani morfolojik olarak bakıyorsunuz, varyasyon olabilir mi diye düşündük. Yakın akraba bir tür olabilir mi diye düşündük. Daha sonra biz moleküler de çalıştık. Moleküler tiplemeye gittik, identifikasyona gittik. Örneğimizin özellikle Çin'de yayılış gösteren bir popülasyonla oldukça yakın akraba olduğunu tespit ettik. Böylece literatüre girmiş olduk. Biz hemen tabii çalışmayı yayınladık. Uluslararası bir dergide yayınladık. Böylece bilim dünyasına tanıtılmış oldu. Ülkemizde de tanıtılmış oldu.